Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yani şimdi ilk başta dünyamıza girelim. Oradan oluşturalım. Tamam. Yüklensin. Başladık. Evet, işte burada ayçiçeğimiz var. Burada bahçemiz var. Yani evet, iyi. Şimdi bu bölüm madencilik ve e, tarımcılık. İlk başta birazcık yemek toplayalım. Yani bam bam. Yani yeter bu kadar. Şimdi e, madene gidelim. Şimdi buradan oradan e, şeyimiz, köprümüz burada işte, ne kadar güzel olduğu yorumlara atınız. Maden madene geldik. Ee, buraya çok gelmiştik. Şurada bir tünel var. Var, oradan geçelim. Evet, oradayız. Şimdi ee, burada kömür var bir şey. Güzel. Yani bam. Bütün kömürler kazıldı. Burada ne var ya? Yani çok göremiyorum ama siz görürsünüz. Ee, birazcık meşale yaptım. Ve evet bu e, bunu her yeri ışıklandırmak yıllar sürecek. Yani direkt geri dönelim. Bunu da bam, bunları da alalım. Bu kömürleri alalım ve çıkalım. Yani ba bam. Şimdi ilk başta buradan aşağı bir merdiven yapabiliriz belki. Ama bu aa, bilmiyorum ya. Neyse. Şimdi ilk başta ee, dur. Bunları bir yok. Ne yapacaktım ya, unuttum. Ee, evet arkadaşlar, biraz kum alacağız. Ee, şu eti bir pişireceğim de. sekiz tane etim kalmış fazla. Ve e, gün, gündüz olması bekleyeceğiz. Ve bam! Gündüz artık. Yani şimdi şu birazcık ağaç keseceğim. Yani e, abrada kadabra. <laughs> Ya, büyü yaptım. Max birazcık da yemek toplayacağız ama neyse, onu almayacağım. An Lan Al. No. No. Şimdi ee, biraz şimdi ee, şimdi biraz ee, şey için yapacağım şey için birazcık taş lazım. Yani biraz kazacağız ve um, otuz yedi tane taşla geri geldim. Şimdi ya açalım. Etimizi alalım. Ee, buraya koyalım. Şimdi bunu depolayalım. Bam. Yiyelim, acıkmayalım. Sonra ilk ya, işte yapacağımız şey şey kızartalım. Yani bir fırın yapalım. Tek fırın. Sonra bu fırını e, mesela buraya gireceğiz. Buraya iyi. Sonra buraya e, kumu koyuyorum. Kömür koyuyorum. Bir kamp ateşi yapıyorum. Sonra bu kamp ateşini arı kovanına koyup e, ya toprak koyayım oraya. Arı kovanına koyup bal alabiliriz. Şimdi o camlarla da cam şişesi yapacağız. Yani gidelim şimdi. Cam, cam şişe yapalım. Ondan buradan bam. Artık bal şişemiz var. Güzel. Şimdi şunları biraz alalım. Kalmış. Bunu da tamam. Ee, geliriz. Ya buraya böyle yapalım. Hani bilmiyorum nedense böyle yapalım. Ve öyle. Tamam. İyi. Yani tamam. Arkadaşlar şimdi e, tohumlar toplayacağız. Yani bir orada tohumları topladıktan sonra bir çapa yapacağız. O çapalarla bam. Ve ilk tohumumuz oldu ve madene gidelim artık. İlk demir bam. İlk demir. Ya sadece tek demir var. Burada daha fazla var ama.
Ee, bakın yok. Neyse, geri gidelim. Arkadaşlar, buradan bir yol buldum. Orada bir şey. Arkadaşlar, boş verin, orası bütün madene iniyormuş. Ee, or buradan aşağı yukarı bir merdiven yapabiliriz. Yani yap yapabiliriz. Evet. İyi gibi. Yani buradan başlayalım. Ee, mam yap ve ba bam yaptım ya. İyi şu an merdiven. Şimdi çık çıkışını yapacağız. Ee, şurada aldığım graniti koyalım. Şunları da ekelim ki do büyüsünler. He, buradan burası madene girişimiz olacak bu suyla. Yani şimdi buradan aşağı inelim ve biraz demir toplayalım. Aa, bir sürü zombi, iki tane kapı var. Aa, hepsi gitti. Arkadaşlar, demir burada. Uy. Aa, bunlar gitse boş verin. Yani bam. Evet arkadaşlar, o kadarcık demir yeter. Yani direkt eve gidelim. Ve um, um, şimdi yatalım. Bunu alalım. Sonra şu elleri alalım. Sonra oraya demir koyalım. Ve bekleyelim. E, yedi demirimiz mi olmuş? E şimdi ilk başta yapacağım şey bir kova. Evet, kova kıvaçlarda ve tarımlarda çok işe yarayacak. Tarım dediğin şu olacak. Yani bam. Artık bunlar büyüyecek de birazcık daha tohum lazım. Öyle. Tamam. Tamam, iki tane daha tohumla geldim. Ama bence birazcık daha fazla gerek yani. Altı tane yeterli. Bir tanesi büyümüş. Level atlamış iki dakika. Neyse. Ee, Yani hem yanında e, neden koordinatlarım var e, hiç sormayın. Sadece açmak istedim kaybolursun. Yani evet, birazcık daha tohum lazım. Bam ve bitti. Yani iyi. Evet. Yani güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü video sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.